Evet, özellikle zor bir deplasmandı. Ama oyunun genelinde hatta ve hatta 80 dakikasında çok iyi oynadığımız, pozisyon vermeden son dakika golüyle berabere kaldığımız bir maç oldu. Bizim için üzüntülü bir skor. Kazanıp arayı daha da açmayı çok istedik. Ona göre de bence iyi oyun oynadık. Ama maalesef son 10 dakika rakibimiz bizden daha iyi oynadı. Dolayısıyla puanı kurtardılar. Sağlık olsun. Bir puan aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Üzüntülü mü? 2-0'dan berabere getirmek üzüntülü hepimiz için. Ama bizim hedefimiz sezon sonu iki göğüsleyebilmek. Bu bir puan da sezon sonu yine bizim işimize yarayacak puanlardan bir tanesi olacaktır. Özellikle 80 dakika oyun için oyuncularımı kutluyorum. İyi oyun oynadılar. Ama son 10 dakika bize yakışmadı. Ben sadece ilk yarı değil 80 dakika genelinde bizim çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. İlk yarıda dahil buna. Ürettiğimiz pozisyonlarımız var. İlk yarıda bir hatta iki farklı öne geçebilirdik. Dolayısıyla tabii ki tedbiri elden bırakmadan biz yine üretmeye çalıştık ve başardık da. İki tane gol bulduk. Daha da fazlasını bulabilirdik de. Bence tekrar söylüyorum 80 dakikalık oyun bizim açımızdan çok iyiydi. Çok doğruydu.
İkinci soruyu sorabilir miyim hocam?
Göstermemiş olabilirler sonradan giren oyuncularımız ama giren oyuncularımızdan bir tanesi de gol attı. Dolayısıyla bunu sadece sonradan giren oyuncularımıza bağlamak da bence doğru değil. Bugün takım olarak biz berabere kaldık. Büyük bölümünde iyi oynadık ama son 10 dakikayı kötü oynayarak 2 puanı burada bıraktık. Dolayısıyla sonradan giren, baştan oynayan diye ayırt etmeden takım olarak biz bu puanı, 2 puanı burada hep beraber aldık.
Evet. Buyurun Sayın.
Bir aldı, çok daha fazla üstümüze gelmeye başladılar. Dolayısıyla tamamıyla doldur boşalta döndüler ve orada da özellikle stoperlerini uzun bütün oyuncularını gönderdiler. İlk attıkları gol de zaten bir karambol sonucu. Hatta bizim uzaklaştıramadığımız bir toptan yedik. Dolayısıyla son 10 dakika karambol oyununu iyi oynadı rakibimiz. Biz de ona gerekli reaksiyonu veremedik.
Yani yazık oldu bence, bu iyi oyunumuza yazık oldu.
Yazık oldu. Yazık oldu.
Evet, sorusu olan var mı?